Evet arkadaşlar, bugün abimle vs Çekiyorum.
Çekiyor musun sen mesela? Bakın. Hani? Çekiyor mu? Ay, nerede kamera?
Ya bu çık git ya vallahi, çık git ya.
Kamera, ben kamera göremiyorum.
Kamera yok işte, kamera onunla çekiyor, bak buradan duraksatıyorum. Evet arkadaşlar, bugün abimle VS'de yeneceğiz.
Survivor bitti, ekip burada. Ekip oraya bitti mi oraya gidiyorlar.
Ekip.
Orada 100 tane gelmiyor. Burada 100 tane.
Arkadaşlar, abimi yeneceğim bugün.
Öyle bir şey çıkmıyor.
Orada kamera
Yenemezsek artı 500 ucu onu yollayacağım.
Adamların işine bak. Ha, Allah
Benim ben.
Şey o adamların.
Hacılar bu parayı alıyor. Onların da para aylığı kaç para kim bilir orada. Hani 4 hafta 150 lira alıyor. 400 milyar.
Arkadaşlar şimdi öldürüyorum, bir taktiğimiz var.
400 milyon alıyor. Bilmiyorum gari.
Ne?
Parayı bulamıyor bile.
Ben öldüm. Of, 3 S. Sapla. Konuşma, konuşma. Kolaydı.
Burada
Of, yine 3 S.
Adam ne yemek yapıyor ki acaba, kaşık alıyor.
Neyse.
Yıllardır
Tek yedim lan. Ağlama, ağlamayalım, ağlamayalım.
Biraz daha bak veremedim.
Biz de hazırlanalım.
Allah.
Benim böyle başım niye dönüyor ya? Benim sürekli
Araba açık mı oğlum?
Açık değil, kapalı.
sürekli başım dönüyor.
Nasıl lan?
Ay.
Ben telefonu alırsın.
Dayı MS'im var ya. <laughs> Dayı bu ES ne? Banlanacağız. Satayım.
Ay, kuş öttü.
Kuduralım, kudurmayalım.
Kuş öttü.
Sen Sen kudurma, sen kudurma.
Kudurmayalım. Gelmiyorsun hani. Korkak göt.
Niye?
Yok.
Allah senin cezanı. Yeah. Yeah.
Hadi ağladın yattın yere, ağladın yattın yere.
Fuck you. Gel gel.
Tamam hadi yattın yere.
Duvar arkası kalıyor lan bot.
Bunu da yat.
Face face ya face.
Burada yat.
Face face. Ne oldu? Bu nedir biliyor musun? Fakat faka.
Hadi yattın yere, aldım bunu yere, aldım bunu. Bunu da
What the hell man?
burada yattın.
Da yani Groza güçlü bir silahtı. Anasının. Ha. Bir daha zıplasana ya.
Ah be.
Ağlamayalım. <laughs> Gel gel korkma gel. Kimin o daha büyük? 12 daha büyükmüş.
<laughs> Beseydin sen.
Yapma acı. Ya bak. Fuck you. Gel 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 gel. Nesne kimin almak adamlık mı lan? Anasını. Canım bir. Canım bir. Öldüm. Kaçma kaçma gel buraya abi.
Gel gel gel. Gel.
Hadi. Ya ver ver. Ya. Gel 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 gel. Korkma ya hani hani. Oha. Bebeler.
E hadi.
Elinde M2 var bot. Ne oluyor hayatta? Bir şey bir de şuraya gerçek olsa olsa sabah olup uyanınca her şey aynı. Ne bir çiçek bana bakıyor, gülümsüyor. Hayırdır inşallah. He? Ne oluyor hayatta? Bir şey gerçek olsa. Sabah olup uyanınca mermim yine aynı kalsa. Onun sesi kendisi, elinde bir çiçek. Bana bakıyor, tekliyor. Hayırdır inşallah. Ağzını. Arkadaşlar bot işte oynayamıyor. Arada 8 fark var anasını. Pardon? Napolyon dayı bu adam bu. Atlasana aşağı.
Sen gel lan.
Bana ne? Yeni var ya adamlar kaçılır mı lan? Botluk oynama lan oğlum. Şu oyunda en iyi oynayan kimdir söyleyeyim mi Burak?
Ne?
Şu oyunda oynayan kimdir biliyor musun? Ne oldu? Ha ha ne oldu? Boku yedim. Hop, puh. Puh. Hacı Bekir lokumu lan bu. Tamam anne. Geliyoruz şimdi bir dakika.
Nasıl değil mi?
Evet kolsuz kolsuz Burak. Bak.
Adam o.
Evet, desek
Geldim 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 ya, konuşma. Bu oyunları konuşarak değil oynayarak olur.
Aşağı aşağı aşağı.
İndim indim indim. İndim dere ırmak oynanaydı, güzel oynanaydı. Burak öldüm mezarda. <laughs> Şu bir. İyi şimdi soruyorum. Hadi lokma. Ben Firavun'a emin gördüm. Ha ağzına. Bir dakika. Bir dakika. Bize. Nerede atayım? Burak. Amerika'da bitirir. Burak AMR'ye geçtim bitti.
Ne? Ne? Aha. Bitti. Beyler, bugün burada son. Bitti. Bye.